Merhabalar herkese. Boyut Kapı YouTube kanalına hoş geldiniz. Şefim bir de yani sizin tarzınız çok konuşuluyor.
Evet.
Ben bunu çok iyi biliyorum çünkü abim de sizin tarzınıza yakın giyiniyor. O yüzden böyle biz sizin kıyafetlerinizi çokça inceliyoruz, <laughs> çokça takip ediyoruz. Peki siz mi seçiyorsunuz? Bir stylingçiniz var mı? Nasıl oluyor?
Evet, yani kanalın stilisti var. Ama bizim başladığımızda birazcık mecburiyetten başladı. Çünkü kilo da olduğu için normal kıyafetlere pek giremiyordum. O yüzden kendi esprili farklı, bir de ben uzak doğu kültürünü çok seviyorum.
Hı hı.
Oradan evet, kimonolarla başladık.
Kimonolar çok giyiyorsunuz, çok güzel.
Şimdi çok hoşuma gidiyor. Gidiyoruz mesela yazın bir yere, her yerde kimonolar var, satılıyor da. Erkekler de kimono giymeye başladı.
Somer Şef kimonosu geldi falan diye.
<laughs> Güzel bir trend oldu.
<laughs>
Seviyorum yani. Uzak doğu kıyafetlerini zaten çok seviyorum. Kültürünü de çok seviyorum. Giyim tarzını da çok seviyorum. Kendime yakın buluyorum.
Takılar, takılar da öyle.
Takılar, takı da çok seviyorum.
Evet.
Yüzük haricinde bütün takılara hayranlığım var.
Evet, siz hiç yüzük takmıyorsunuz.
Evet.
Neden? O kadar takı kullanan bir insan yüzük...
Yani bekarlığın tek güzel taraflarından bir tanesi yüzük takma mecburiyetinin olmaması.
<laughs>
Çıkardığım gün bir daha takmam diye söz vermiştim kendime. <laughs> Onu da tutuyorum.
Öyle mi?
Başka her türlü takı var ama yüzük takmıyorum.
<laughs> İyiymiş peki.
Bir de bir şef için çok zor, esprisi bir tarafa.
<chuckles> Doğru, o da doğru.
Şef için elinizde hiç alışık değilsiniz. Bir de çok tehlikeli bir şey.
Meslek gereği.
Mesela bizim Mehmet Şef çok uyarır yarışmacıları.
Hı hı.
Herkes onu gıcıklığına yaptığını falan düşünür. Gerçekten bıçak takılır, bir şey olur.
Halbuki risk.
Çok tehlikelidir yani yüzük takmak mutfakta.
Hijyen de değil sanırım, değil mi?
Bir de hijyen olarak da çok ciddi bir sıkıntısı var yani.
Evet. Mehmet Şef bizim hepimize eldivenleri taktırmıştı.
Evet, eldivenleri taktı. Hatta ojeleri falan sildirmeye kalktı.
Evet, evet. Ojeleri sildirmeye kalktı. Herkes dedi ki yok bunlar kalıcı oje, istesek de silemeyiz şefim, nasıl olacak falan.
<laughs>
O zaman eldiven takın dedi.
Mehmet'im yapar. <laughs>
Ama çok keyifliydi bizim yarışmada ya.
Sağ olun.
Vallahi çok güzeldi. Peki sosyal medya ile aranız nasıl şefim? Böyle Instagram'a çok giriyor musunuz? Birilerini stalkluyor musunuz? Var mı böyle takip etmeyi sevdiğiniz hesaplar?
Gizli hesabım yok.
Özellikle şefler.
<laughs>
<chuckles> Gizli hesabınız yok mu? <chuckles> Ben girersem bakarsam kendi hesabımdan adımla bakarım diyorsun.
Gizli hesabım yok. Ama kendimden bakarım. Eğer çok mecbur kalırsam da restoran hesaplarından girer bakarım.
<chuckles>
Eğer bir restoran durup dururken alakasız restoranlardan biri, benim restoranlardan biri.
Ben bakıyorum her zaman, aa efendi restoran bana bakmış ya falan diye.
<laughs> Yok canım, seninkine direkt bakarım zaten de.
<chuckles>
Ama sosyal medyayı evet seviyorum yani, öğrenmeye de çalışıyorum. Kullanmaya da çalışıyorum. Çünkü çok rahat, olay değişti yani artık bir Basın yoluyla bir açıklama yapmanıza bir şeye gerek kalmadı. İnsanlarla aranızdaki o köprü kalktı. Ortadaki o köprü kalktı. Kendinizi direkt olarak ifade edebiliyorsunuz. O yüzden sosyal medyayı da onu iyi kullananları da takip etmeye çalışıyorum elimden geldiği kadar.
Evet, bence de işin en güzel kısmı o oldu. Kendimizi artık doğru ifade edebiliyoruz.
Evet, evet.
O çok güzel oldu ama mesela yemek videoları izliyor musunuz? Ben mesela yemek videosu izlemeyi çok seviyorum.
Yani izliyorum tabii, öğrenmek istediğim bir şey varsa mutlaka bakıyorum. Programda da kullanıyoruz. Ama daha çok yani o benim de işim olduğu için çok da fazla öyle sabahtan akşama kadar yemek videosu izlemiyorum yani.
Biz sizinkileri izliyoruz işte şefim.
Farklı şeyler de izliyorum. <laughs> Sağ olun, sağ olun, teşekkürler.
<laughs>
Arada bir koymaya çalışıyorum değişik yemek videoları. Bilmediğim bir şeyler olursa da tabii ki müthiş bir kaynak yani onu kullanmaya çalışıyoruz.
Peki sizin dünya mutfağından en sevdiğiniz mutfak hangisi?
Uluslararası mutfak bir kere ben hemen söyleyeyim. Orada bir takıntım var benim.
Ha, öyle demek ki.
Dünya mutfağı, evet bu.
Pardon, çok özür dilerim.
<laughs>
Uluslararası mutfaktan en sevdiğiniz lezzet hangisi şefim?
Hayır, çünkü dünya mutfağı deyince benim ilk sorum şu oluyor yani. Başka hangi mutfak var ki zaten bildiğimiz, şu ana kadar bildiğimiz tek mutfak dünya mutfağı.
Ha.
Uluslararası Japon mutfağı benim çok ciddi bir Japon. Sadece yemeği değil, kültürü, ahiliği, yemeğe olan o özen, tazeliğe olan o özen, ben ciddi bir Japon manyaklığı var bende yani. Sadece yemekte değil, işte manga da çok severim. Yani Japon kültürüne karşı ciddi bir merakım var.
Dünyada böyle çok sevdiğiniz ya da takip ettiğiniz bir şef var mı?
Var tabii, yani pek çok şefi takip ediyorum. Dünyadaki başarılı olan şeflerin neleri farklı yaptıklarını takip ediyorum. Massimo Bottura gibi İtalyan mutfağını alıp da başka yere götüren, farklı şekilde kullanan, Roca kardeşler gibi bunları her zaman takip ediyorum. Arada bir konuşuyoruz, mesajlaşıyoruz, görüşüyoruz değişik konferanslarda. Takip ettiğim hem yabancı hem de Türk şefler var tabii ki.
Çok güzel. Şefler genelde evde yemek yapmayı sevmezler.
Evet.
Sıkılırlar. Yok ben asla yapmam, misafir ağırlamam falan derler. Sizde de var mı öyle bir şey?
Eve iş getirmeyi sevmiyorum.
Evet.
Ben bunu geçen gün bir yerde söyledim. Ben kendime yemek yapmayı çok sevmiyorum ama evde birilerini ağırlayayım, birileri gelsin. Bunu çok severim. Birilerine yemek yapmayı çok severim. Benim için yemek paylaşmaktır. Benim kültürümde yani öğrendiğim budur. O yüzden de o yanlış anlaşıldı. Ben evde yemek yapmam demedim. Evde kendime yemek yapmam dedim.
Anladım.
Dolapta ne varsa onu yerim dedim. Ama misafirim geldi mi özene bözene elimden geldiğince güzel yemek yapmaya çalışırım.
Peki hiç böyle misafiriniz geldiğinde yemeklerinizle bir kız tavladığınız oldu mu şefim?
Yani evet, o bizde birazcık orantısız güç oluyor tabii. <laughs> Şef olunca <laughs> son önemli bir kart oluyor.
<laughs> Bence de. <laughs>
Tabii ki yani yemek de bence Bence yemek yapan erkek, yani ben çok çekici bir erkektir.
Ben kesinlikle katılıyorum. Ben çocukluğumdan beri bir erkeğin yemek yapma haline çok alışık olduğum için abimden dolayı ve eşim de benim sağ olsun yemek yapmayı çok seviyor Ceyhun.
Evet. Yapıyor, evet, biliyorum.
O yüzden bence de çok çekici bir şey. Bence de o yüzden sizin elinizdeki kart çok kuvvetli.
Zamanı geldiği zaman kullanıyoruz işte, ihtiyaç olunca.
Kullanıyorsunuz yani yapmışlığınız var.
<laughs> Var var, tabii ki var.
Peki mesela en çok kimle yemeğe çıkmak isterdiniz?
Kimle yemeğe çıkmak isterdim? Ben Fenerbahçeli olduğum için biliyorsun ortak tutkumuz Alex de Souza'ya yemek yapmayı çok isterdim.
Ben de Fener, evet.
Çünkü hiç tanışma fırsatımız olmadı. Ben kulüple çok yakın ilişkiler içindeyim ama Alex buradayken ben yurt dışındaydım hep. Hep bunu söylerim yani bir gün geldiğinde ona özel bir yemek yapmak, restorana davet edip yemek yapmayı çok istiyorum.
Bence o da çok istiyordur yani.
Ha, şimdi çok çok sevinirim.
Sadece haberi olması yeterli. Ben hemen bu programın linkini atacağım Alex'e.
Çok sevinirim, <laughs> çok sevinirim ve kendisini misafir etmek isterim.
Şefim. <laughs>
O bizim çok kıymetlimiz. Direkt aklıma o geliyor genelde bu soruda.
Türkiye'de hiç şeflikle ilgili çekilmiş bir film hatırlamıyorum. Öyle bir film çekilmedi sanırım. Ya böyle bir şey olsa, yazılsa siz oynamak ister misiniz? Ne düşünürsünüz bu konuda?
Yok canım, herkes haddini bilmeli. Ben oyuncu değilim, ben şefim. Ama danışmanlık yapmak isterim. Bence dünyada çok iyi örnekleri var. Türkiye'de biraz işte ıssız adam diyebiliriz ama şeflik filmi mi değil. Karakter şef. İkinci Bahar'daki sevgili Şener Şen'in oynadığı Ali Haydar rolü çok önemli ama şeflik filmi, evet, bir şeflik dizisi değil. Örneğin şu anda olan The Bear mesela hem çok ödül aldı bu sene hem de çok önemli bir şeflik filmi ve dizisi daha doğrusu. Ve bunun gibi yurt dışında daha çok var. Bence Türkiye'de olmalı.
Bence de.
Çünkü bizim de biraz katkımızla şu anda çok önemli bir meslek ve içini güzel anlatan bir filmin bence çok iyi iş yapacağını düşünüyorum. Buradan yapımcılara, <laughs> oyuncu olarak değil ama, oyuncu olarak değil.
Buradan yapımcılara sesleniyoruz. <laughs> Ben oyuncu olarak, Somer Şef şef olarak <laughs> biz ikimiz bir şeflik filmi ya da dizisinde oynamak istiyoruz.
Aynen öyle. <laughs> Danışmanlığını seve seve yaparım.
<laughs> Ay ne kadar keyifli olur.
Çünkü gerçekten çok renkli ve çok farklı bir dünya.
Çok güzel olur.
Değişik bir dünya. O dünyayı açabilen ve anlatabilen bir film olursa bence çok güzel olur.
Bence de çok güzel olur. Bekliyoruz. Peki şefim en son 2019 yılında Anadolu Mutfağı'nda Bir Macera diye bir kitabınız vardı.
Hı. Evet.
Tekrar düşünüyor musunuz bir kitap yazmayı?
Düşünüyorum Begüm ama çok ciddi bir çalışma istiyor biliyorsun. Yani bir kitap yazmak hiç kolay değil. Yani 100-120 tane tarif çıkarıyorsunuz. Onlar diğer önceki tariflerinize benzemeyecek. Onları deneyeceksiniz, çekeceksiniz. Kolay değil. Benim aslında kitabım 2015-2016 yılında çıktı Avustralya'da. Daha sonra Flemenkçe'ye, Almanca'ya çevrildi. Tam Japonca'ya çevrilecekti ki benim hayatımdaki en büyük rüyalarımdan bir tanesi olurdu. O sırada pandemi çıktı, o olmadı. İnşallah bir gün o da olur. Daha sonra MasterChef olunca da 2019'da da Türkçe'ye çevrilerek yayınlandı. Tabii bu bir aslında bir çeviri kitabı.
O yüzden ben Türkçe bir kitap yazmayı çok istiyorum. Çok enteresan yani Türkçe düşünüp de İngilizce çeviren bir şefin İngilizceden tekrar Türkçe'ye çevrilen bir kitabı Anadolu.
Evet.
Direkt Türkçe düşünüp de yazmak istediğim bir kitap var. Ama ona ne zaman zamanım olur? Programla birlikte oldukça zor. Çünkü şu anda 4 tane restoran, inşallah ileride daha çok onlarla uğraşıyorum. Kendi özel hayatım var. Program var. Çok yoğun bir zamanım var ama ilk fırsatta bir kitap daha yazmayı ben de çok istiyorum.
Çok güzel olur bence. Biz de seve seve alırız okuruz.
Çok teşekkürler.
MasterChef de devam edecek, değil mi?
Evet, evet. Yeni sezon başlıyor çok yakında. Survivor bitiyor, biz başlıyoruz biliyorsun hemen ertesi gününde.
Evet.
Heyecanlıyız. Birkaç tane elemeye ben normalde bu kadar erken gelemiyorum Türkiye'ye. Bu sene bazı işlerim vardı, o yüzden biraz erken geldim. Ondan dolayı da ilk kez elemelere de katıldım. Çok enteresan, çok değişik tipler geliyor. İnşallah güzel bir sezon olur.
Ben de elemelere işte o ilk abim katılacağı zaman gelmiştim.
Evet.
Çok keyifli oluyor aslında. Elemeleriniz bile keyifli.
Çok. Benim en sevdiklerimden biri çünkü orada ilk kez görüyorsun ve en belki de yoğun olduğumuz anlardan biri.
Evet. Evet.
Çünkü kaçırmaman lazım. Yani doğru insanı, doğru kişiyi bulduğun zaman onu kaçırmaman lazım. O yüzden tabii çoğunun da ilk televizyon deneyimi oluyor. Yani o heyecanın arkasını biraz deşebilmemiz gerekiyor. Elimizden geldiği kadar biz de bayağı bir öğrendik artık. 7. senemiz oldu Mehmet'le benim. Danilo'nun da 6.
Evet, bayağı o.
senesi. Orada bir şey yakaladık mı onu artık tutmayı biliyoruz yani.
Tabii tabii canım, siz artık acayipsiniz şefim ya yani.
<laughs> Evet. Büyüdük bu sektörde bebeğim. <laughs> Şu kadardım ben daha geldiğimde.
<laughs> Ben de öyleydim şefim.
<laughs> Sen gerçekten öyleydin, evet.
<laughs>
<laughs>
Ne güzel işte böyle göz önünde büyümek çok güzel. <laughs> Şefim iyi ki geldiniz ya.
Ne güzel oldu vallahi.
Ya valla ben çok heyecanlıydım. İlk bölümümü sizinle geçirmek benim için çok iyiydi. Çünkü beni rahatlattınız. Ben size ayrıca teşekkür ediyorum ilk bölüm için.
Estağfurullah, ne demek, ne demek.
Gerçekten iyi ki geldiniz. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok güzel bir sohbet oldu. Ben teşekkür ederim.
Evet, bu hafta ilk bölümümüzde Somer Şefimizi ağırladık. Bakalım haftaya Boyut'un kapısı hangi ünlümüze açılacak? Ben veda etmeden önce YouTube'un geleneklerinden beğen butonu şurada mı, şurada mı, şurada mı, şurada mı, nerede oluyor bilmiyorum ama bir beğene tıklarsanız, bir de abone olursanız çok seviniriz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Görüşürüz.